Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankamızda artık son bölüme geçtik ve sayma ve olasılığın birinci testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda 4 farklı pantolon ve 3 farklı gömlek arasından bir pantolon veya bir gömlek kaç farklı yolla seçilebilir diye sorulmuş. Öncelikle 4 farklı pantolonumuz var. 4 diyelim. Veya dendiğinde araya artımızı koyalım. Bir gömlekte 3 farklı gömlekten bir tanesini seçmemizde 3 farklı durum oluşturacaktır. Dolayısıyla toplamımızdan cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise bir pantolon ve bir gömlek seçeceğiz. 4 farklı pantolondan bir tanesini 4 durumda seçebiliriz. Ve dendiğinde araya çarpımızı koyduk ve bir gömlek seçeceksek 3 farklı seçeneğimiz varsa bu sefer bu ikisini çarptığımızda cevabımız 12 olacaktır. Üçüncü sorumuzda bu kümenin elemanlarıyla rakamları farklı 4 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir diye sorulmuş. Öncelikle 4 tane çizgimizi çekerek başlayalım. Şimdi 4 basamaklı olacaksa bu ne demek? Başa 0 gelemeyecek. Çünkü mesela 0 123 aslında 123 sayısına eşittir. Yani 3 basamağa düşer. O halde başa 0 gelemeyecekse geriye kalan rakamlarımızdan 1, 2, 3, 4, 5 farklı rakam buraya gelebilir. Şimdi rakamlar birbirinden farklı olduğuna göre bunlardan bir tanesini silmiş olduk. Çünkü kullanmış olduk. O halde geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5 rakamdan bir tanesini buraya koyduğumuzda aynı şekilde 4 taneden bir tanesini, biri daha gitmiş oldu. 3 taneden bir tanesini buraya koyacağız. Şimdi bunları çarparsak 25 çarpı 4 100, 100 ile de 3'ü çarptığımızda 300 farklı sayı yazabilirmişiz. Dördüncü sorumuzda ilk iki hanesi alfabemizin birbirinden farklı iki sesli harfinden ve son iki hanesi birer rakamdan oluşan 4 haneli bir şifre oluşturmak istiyoruz. Şimdi alfabemizde 8 tane sesli harf vardı. Buradan birbirinden farklı olduğuna göre birinciye yazabilecek 8 farklı harfimiz varken bir tanesini kullandığımız için ikinciye 7 tane kalmış oldu. Şimdi devam ettiğimizde bunlar da rakam olacak ve son iki hanede birer rakamdan oluşacak fakat birbirinden farklı demediği için 10 tane rakamımız mevcut. Dolayısıyla buraya 10, aynı şekilde buraya da kullanabildiğimiz rakamı tekrar kullanabileceğimiz için 10 rakam koyabiliriz. 7 kere 8 56. Bunu da 100 ile çarptığımızda cevabımız 5600 olacaktır. Beşinci sorumuzda K'dan L'ye 3, L'den M'ye 4 farklı yol var. Kaç farklı yoldan K'dan M'ye gidip geri dönülebilir? Şimdi kullanılan yolların kullanılmaması ile ilgili herhangi bir verimiz yok. K'dan M'ye gidebilmek için öncelikle K'dan L'ye gideceğiz ve L'den M'ye. Daha sonra M'den tekrar L'ye dönüp L'den de tekrar K'ya dönmüş olacağız. K'dan L'ye gidebilecek 3 farklı yolumuz var. V dediğimiz için çarpıyoruz. L'den M'ye 4 farklı yolumuz. V dedik. M'den tekrar L'ye dönerken bu 4 yoldan yine birini kullanabiliriz. Ve K'dan L'ye dönerken tekrar bu 3 yoldan birini kullanabiliriz. 3 çarpı 4 12 çarpı 12 dersek sorumuzun cevabı E şıkkı olacak. Altıncı sorumuzda her biri 4 seçenekten oluşan 5 farklı sorunun cevap anahtarı hazırlanacak. Ard arda gelen iki sorunun cevapları aynı olmayacak. Kaç farklı cevap anahtarı hazırlanabilir diye sorulmuş. Öncelikle birinci sorumuz için 4 farklı seçenek mevcut. Ve diyelim ki burada B'yi kullandık. Şimdi ikinciye geçtiğimizde burada B'yi kullanamayacağız. Dolayısıyla B harici olan 3 farklı seçeneğimiz olacaktır. Mesela burada verildiği gibi burada da C'yi kullanmış olalım. Şimdi 3'e geçtiğimizde bu ikincideki ile aynı olmayacak. Dolayısıyla burada C'yi işaretleyemezsek diğerleri için hep 3 durumumuz kalacaktır. Aynı şekilde 4. ve 5. için de 3 farklı durumumuz olacaktır. Burası 3 üzeri 4 yani 81 oldu. 81'i de 4 ile çarptığımızda 324 elde etmiş oluruz. Yani cevabımız E şıkkı olmalıdır. 7. sorumuzda birbirinden farklı 3 mektup var ve 6 farklı posta kutusuna atılacak. Her mektup farklı bir posta kutusuna atılması şartıyla kaç farklı şekilde yapılabilir diye sorulmuş. Öncelikle 3 tane mektubumuz var. Bunu çizerek başlayalım. Şimdi birinci mektubu 6 farklı posta kutumuz olduğuna göre bir tanesini attığımızda 6 seçeneğimiz olacak. Şimdi burada atılan posta kutusuna başka bir mektup atamayız. Dolayısıyla ikinci mektubu artık bunun atıldığı posta kutusuna atamadığımıza göre bunun için 5 seçenek. Aynı şekilde biri daha gittiğine göre üçüncü mektup içinde 4 farklı seçeneğimiz kalacaktır. Burada çarpma işlemlerini yaparken öncelikle 5 ile çift olan herhangi bir sayıyı çarparsak sonu sıfırla elde edildiği için çarpma işlemimiz daha kolay sonuçlanacaktır. Yani sorumuzun cevabı 120 olur arkadaşlar. 8. sorumuzda bu ifadelerden hangileri doğrudur denmiş. A'dan B'ye 125 farklı fonksiyon tanımlanabilir. Öncelikle birinci öncül için burada tanım kümesindeki elemanlarımız 1, 2, 3. Yani bunların her birinin bir karşılığı olacak. 1'in gidebileceği, burada 5 tane elemanımız var. Herhangi birine gidebilir. Ve diyelim 2'nin gidebileceği yine 5 farklı elemanımız. 3'ün gidebileceği yine 5 farklı elemanımız varsa 5 üzeri 3'ten 125 farklı fonksiyon tanımlanabilir. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğrulanmış olur. İkinciye bakarsak birebir fonksiyon sayısını bulmak istiyoruz. Bu durumda aynı şekilde 1'in gidebileceği 5 farklı seçenek varken diyelim ki 1 buradaki B'ye gitti. Artık 1'e 1 olduğu için 2 B'ye gidemez. Dolayısıyla geriye kalan 4 elemandan birine gidecek. 2 de A'ya gitmiş oldu. Bu durumda 3 A'ya da B'ye de gidemez. Yani geriye kalan 3 farklı elemandan birine giderse 4 kere 5 20, 20 çarpı 3'ten 60 tane birebir fonksiyon yazabildiğimizi bulmuş oluruz. Şimdi 3. öncüle baktığımızda f1 eşittir d olacak şekilde birebir fonksiyon sayısını bulmak istiyoruz. Öncelikle 1'in d'ye gittiği durumda fonksiyonumuz 1'e 1 olacaksa artık geriye kalan elemanlarımız D'ye gidemez. Yani 2'nin gidebileceği geriye kalan 4 farklı elemanımız olacak. Çarpı diyelim. Diyelim ki 2 de A'ya gitmiş oldu. Bu durumda 3'ün gidebileceği 1, 2, 3 farklı eleman kalacaktır. 4 kere 3'ten de 12 tane bu şarta uyan fonksiyon yazabiliriz. Yani cevabımız E şıkkı olur arkadaşlar. 9. sorumuzda bu işlemin sonucu permütasyon n'in r'lisi üsttekinin faktöriyeli bölü farklarının faktöriyeline eşittir. Bu durumda bize verilenleri de bu formüle uygularsak 6'nın ikili permütasyonu 6 faktöriyel bölü farkları 4 faktöriyel olacak. Artı diyelim üsttekinin faktöriyeli 4 bölü farkları 4 eksi 4'ten 0 faktöriyel eksi üsttekinin faktöriyeli bölü 8 eksi 1'den farklarının faktöriyeli de 7 faktöriyel olacaktır. Şimdi bunları düzenlersek 6'yı 4'e kadar indirdiğimizde 6, 5, 4 faktöriyel elde ettik. 4 faktöriyeller götürürken 6 kere 5'ten burası 30 oldu. Artı diyelim 4 faktöriyel 24'e eşittir. 0 faktöriyelin de 1 olduğunu biliyorsak buradan da 24 elde etmiş olduk. Eksi 8'de 7'ye kadar indirdiğimizde biz bunun yerine 8 çarpı 7 faktöriyel diyebiliriz. 7 faktöriyeller birbirini götürürken bundan da 8 çıkartırsak burası 16 olduğuna göre cevabımız 46 olacak. 10. sorumuzda buradaki kişiler düz sırada kızlar bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir diye sorulmuş. Öncelikle 1, 2, 3, 4 tane kız ve 1, 2, 3 tane erkek var. Şimdi kızların yan yana olmasını istiyorsak bunları bağlayıp bir kişi gibi aldığımızda 3 tane de erkek var. 1, 3 daha 4 kişi elde etmiş oluyoruz. Yani 4 kişiyi de düz bir sıraya 4 faktöriyel şekilde sıralayabiliriz. Bunu yaptıktan sonra ve kızların bağını çözelim. Yani kızların kendi arasındaki yer değiştirmesini de hesaba katarsak bunların kendi arasındaki yer değiştirmesi 4 faktöriyel olacaktır. Yani cevabımız B şıkkı olur arkadaşlar. 11'de 3 tane farklı matematik kitabı, 2 tane kimya ve 5 tane fizik kitabını düz bir rafa sıralayacağız. Aynı dersin kitapları yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir diye sorulmuş. Şimdi aynı dersin kitapları yan yana olacaksa bunları bağladık, 1 olarak aldık, bağladık, 1 olarak aldık.
Yani bu durumda elimizde aslında 3 farklı kitap mevcut oldu ve bunların yan yana sıralanması 3 faktöriyel olacaktır. Ve diyelim şimdi matematiklerin bağını çözdük. Yani bunların kendi arasındaki yer değişimi 3 faktöriyel. Çöz bağını kendi arasına yer değiştir. Çöz bağını fizikleri de kendi arasına yer değiştir dediğimizde sorumuzun cevabı 5 faktöriyel, 2 faktöriyel ve 3 faktöriyelin karesi olarak D şıkkında elde edilmiş oldu. 12. sorumuzda bu kelimenin harflerini yer değiştirerek anlamlı ya da anlamsız 7 farklı kelime yazacağız. Şimdi burada 7 tane harfimiz var ve bunların herhangi bir tekrar olmasaydı sıralanması 7 faktöriyel olacaktı. Fakat burada aynı olan harfler mevcut. Dolayısıyla bunların yer değişimi bizim kelimemizi değiştirmeyecek. O halde bunların tekrarına bölmemiz gerek. 2 tane K tekrar ediyor. Bölü 2 faktöriyel dedik. 1, 2, 3 tane A'mız tekrar ediyor. Yani 3 faktöriyeli de böldüğümüzde şimdi 7, 6, 5, 4, 3 faktöriyel dedik. Bölü 2 çarpı 3 faktöriyel dersek gidenleri götürelim. Burası 6 kere 7 42 çarpı 5 kere 2 10 olacak. Yani sorumuzun cevabı 420 olacaktır. 13. sorumuzda bu sayının rakamlarını yer değiştirerek 7 basamaklı ve 5 ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabileceği bize sorulmuş. Öncelikle burada hiçbir tekrar yokmuş gibi biz sıralamamızı yapalım ve 5 ile bölünebiliyorsa öncelikle buradaki 5'in bir tanesini alıp burada son basamağa koymuş olacağız. Dolayısıyla burası bir tane rakam yazılabilir diyebiliriz. Şimdi geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane rakamla hiç tekrar olmasaydı bunları 6 faktöriyel şekilde sıralayabilirdik. Fakat bunlardan 1, 2, 3 tane 3 kendini tekrar ediyor. Dolayısıyla bunun tekrarına böleceğiz ve bir 5'i alıp zaten buraya koyduğumuz için artık geriye kalan 2 tane 5 burada yer değiştirecek. Dolayısıyla tekrara sebep olacaktır. Yani bunun da tekrarına bölersek şimdi 6, 5, 4, 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeli hesapladığımızda 10 çarpı 6'dan cevabımız 60 olur arkadaşlar. 14. sorumuzda A'dan B'ye en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidilebilir diye sorulmuş. Şeklimiz düzgün olduğuna göre direkt tekrarlı permütasyon mantığıyla yapabiliriz. Şimdi A'dan B'ye en kısa yoldan nereden gidersek gidelim 3, 4 daha 7 tane sağa, 3 tane de yukarıya adım atmalıyız. Dolayısıyla 7S ve 3Y'den aslında 10 tane adım atmış olacağız. 10 faktöriyel diyelim. Bunun 7 tane sağı tekrar edecek. Dolayısıyla 7 faktöriyelin tekrarına 3 yukarı da kendini tekrar ettiğine göre bunu bir de 3 faktöriyele böldüğümüzde şimdi bu hesaplamayı yaparsak burası 7 faktöriyeller birbirini götürürken 3 faktöriyelde 3, 2, 1 çarpımına eşit olacaktır. 3'e böldük, 3'e böldük. 2'ye böldük gitti, 2'ye böldük 4. 12 çarpı 10'dan sorumuzun cevabı 120 olarak elde edilmiş olur.